Kız açsana telefonu.
Açmayacağım. Trip atıyor.
Kız yeter artık, üzme Şükrü'yü ya. Tamam aç artık.
Ay Kadriye anne bir ağız tadıyla trip attırmadın yani.
Bir tripiniz. Kapı.
Aa, açamam.
Neden?
E trip atıyorum çünkü.
Ha bir tripiniz eksikti yani. Bir tripiniz eksikti.
Üf, tamam kızım.
Ben geldim Hatice'm.
Ne var Şükrü? Niye geldin?
Hadi gel seni gezdireceğim.
Ciddi misin?
Hiç bu kadar ciddi olmamıştım Hatice'm.
Ay kocişim.
Hatice'm.
Kadriye anne Alara'ya bakarsın değil mi?
Kız bakmaz mıyım ya? Hadi siz gidin bir eğlenin bakayım ha.
Hadi Hatice'm çabuk servisi kaçıracağız.
Ne servisi Şükrücüğüm?
Aşkımızın servisi Hatice'm.
Ay kociş.
Hatice'm.
Kociş.
Hatice'm. Hadi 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 hadi.
Hadi gidin artık ya. Hadi gidin.
Ay tamam görüşürüz.
Hadi, hadi canım, hadi.
Şükrü abi çok mutlu Hüseyin abi. Sürekli story atıyorlar. Büyük adamsın.
Ee, ben onlara mutluluğun anahtarını verdim. Bir zahmet kapıyı da kendileri açıversin.
Yakup abi, bildiğin bir kreş var mı abi?
Hayırdır minik?
Abi bizim Serhat abinin çocuğu kreşe gidiyor ya. Orayı su basmış abi. Onlar hep dışarılarda kalmış abi.
Hadi ya.
Evet abi, bir iki günlük böyle geçici bir kreş lazım.
Vallahi buralarda bildiğim bir kreş yok minik. Ama sorup araştırırım.
Benim baktıklarım hep doluydu abi. Yani sevap olur.
Hmm, minik, gel bakalım buraya.
Buyur abi.
Benim kulaklarım yanlış mı duydu? Kreş mi arıyorlar?
Evet abi, millet işinden gücünden gelmiş, hep orada bekliyor. Yani bırakacak kimseleri de yok. Mağdur olmuşlar.
O zaman el atmak bize düşer minik.
Hatice'm.
Şükrü.
Hatice'm.
Şükrücüğüm.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Torbamızı da alalım.
Bu kreş denilen şey insanların sabah çocuklarını bıraktığı, akşamda aldıkları yer değil mi?
Evet abi, insanlar işe gidiyor, çocuklarını kreşe bırakıyorlar.
Ee, orayı su mu basmıştı?
Evet abi, usta bir iki gün içinde yaparım demiş. İşte bir iki günlük böyle idaretenlik bir yer arıyorlar.
Hmm, para verirler değil mi?
Evet abi.
Ben bu işi çözerim. Git Serhat abini bul. Kreş işi çözüldü de.
Abi tanıdığın bir kreş mi var yoksa?
Bana bak. Benim asabımı bozma. Sana git dedim. Kreş işi çözüldü.
Tamam abi, kızma.
Hüseyin, yine ne cinlik peşindesin? Yaş tahtaya basma bak.
Bıdı bıdı yapma Yakup. Adamı hasta etme. Zaten cinler tepemde. Başlarım tahtana.
İyi be, ne yaparsan yap. Seni uyaran da kabahat.
Anneciğim, nasılsın? Birazdan sendeyim. Müsaitsin değil mi? Sana çok acil bir işim düştü.
Hatice'm.
Çocuğum.
Oh, oh. Geldim Hatice'm, geldim.
Gel kociş. Ay köfte çok güzelmiş.
O senin güzelliğin Hatice'm.
Kociş.
Hatice'm. Bu köfteci çok meşhur Hatice'm. Yeni açılmış. Nasıl kuyruk vardı önünde görmedin mi?
Gördüm görmez miyim? Ama sen benim için kalabalığın arasından sıyrıldın ve köfte ekmeklerimizi kaptın.
Ben gerekirse ekmeğimi taştan çıkarırım Hatice'm. Bak lokmamızı da aldım. Bir lokma da lokmadan alır mısın Hatice'm?
Ay seni kıracağıma kafamı kırarım. Ay dur şundan alayım. Ne kadar lezzetli.
Çok meşhur Hatice'm. Arka sokakta koşarak gittim senin için.
Ay kociş benim için dünyanın masrafını yapıyorsun.
Feda olsun Hatice'm. Sana feda olsun. Herkes duysun. Seviyorum. Seviyorum be.
Kociş ay gel köfteni ye, utandırıyorsun beni.
Hmm. Hatice'm, suyumuzu dolduralım. Hemen hızlıca buradan gidelim. Yoksa servisi kaçıracağız.
Ya ne servisi, eve mi gidiyoruz?
Yok Hatice'm, ne evi? Daha gezimiz bitmedi.
<laughs> Eve dönmüyoruz yani, öyle mi?
Dönmüyoruz Hatice'm. Dönmüyoruz. Buradan A V M'ye gidiyoruz. Fütursuzca geziyoruz. O dükkan senin, bu dükkan benim. Girip girip çıkıyoruz. Sonra markette atıştırmalıklarımızı yiyoruz.
Ay iyi ki varsın kociş.
Sen de iyi ki varsın Hatice'm. Şunu da dolduralım.
Doldur doldur. Ay iyi ki kafeden rica ettin tuvalet için, yani eve kadar dayanamazdım.
Bu da tamam. Hatice'm, sana büyük bir sürprizim var.
Ay sürpriz mi? Ben hayatta dayanamam. Söyle şimdi ne olur.
Peki, madem çok ısrar ediyorsun söyleyeyim o zaman. Seni Hamsi Festivali'ne götüreceğim.
Ay kociş, kociş. Çok sevindim.
Hatice'm.
Ay bir dakika, bir dakika. Bu anı ölümsüzleştirelim lütfen.
Tamam, selfie çekmek bizim işimiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.